Evet, merhaba. Sanırım başlattım kaydı. Tamam. Ekran paylaşımı da var. Şimdi şunu da tam ekran yapalım. Şimdi sera gazı soruları, niye sera gazı soruları? Sera gazı sorularında zaman kaybediyoruz ve diğer soruları tam olarak çözemiyoruz, süreyi yetiremiyoruz. En büyük problemimiz şu an soruları, e, sürenin yetmemesi. Tamam, kırk tane soruya altmış dakika normal şartlarda yeter. Ama bunda yetmiyor çünkü K G K bize sağ olsun Ö S Y M paragraf sorusu soruyor. Ö S Y M paragraf sorularında da Roma rakamı. O Roma rakamları öldürüyor çünkü Roma rakamlarının bizi mahvetmesinin sebebi yüzde yüz bilgi. Yani bir tamam bir şey yazıyor, iki tamam, üç tamam, dört tamam. İlk üçünü biliyorsun, dörtten emin değilsin. Şıkların içinde bir, iki, üç var, bir, iki, üç, dört var, gitti. Yani bir, iki, üçten eminsen o da. Sadece bir ile ikiden eminsen zaten soru tamamen gitti. bir ve iki, yalnız bir, yalnız iki, yalnız üç, bir, iki, üç, dört. Soruları bu şekilde götürüyor ve çok fazla Roma rakamı sorusu var. Şimdi kırk soruda da yirmi sekiz tane yapmamız lazım. E, o zaman biz sera gazı sorularında kaybettiğimiz vakti tamamlamak durumundayız. dört beş dakika kaybettiğimizi, hatta sonuç olarak da yanlış çözdüğümüzü görüyorum. E, hepinize çok teşekkür ederim. Özelden yazıyorsunuz, önemsiyorsunuz. Yüzlerce kişiyle yazıştığım için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Sera gazı sorularını çözmeyi öğrendik. Ama daha hızlı nasıl çözebiliriz bir buna bakalım. Çok kısa bir video olacak inşallah. Bu arada E T S sorusu bir kere geldi. E T S sorusunda sera gazı sorusu gibi belli bir teknik olmadığı için e, yine onu da çözelim. Dönüp ona da bir bakın. Birinci sınavda çıkmıştı. Hani yeni başlayan arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız da var aramızda. Onlar da soru soruyorlar. Dolayısıyla E T S için belli bir teknik yok. E zaten hazırlamış olduğum notlarda o iki yüz dört sayfalık notun içinde çözümünü anlatıyormuşum gibi çözdüm. Ama şu sorularda nasıl hızlanalım? Sınava girerken neye dikkat edelim ona bir bakalım. Şöyle yapalım. Sera gazı yaklaşımında evet kontrol ve öz sermaye yaklaşımı diye ikiye ayrılıyor. Hatta öz sermaye yaklaşımının bazı makalelerde başka bir çevirisini gördüm. Hissedar yaklaşımı diye çevirmiş hocalarımız. Ö S Y, ay Ö S Y M diyorum. K G K'nın e, öz sermaye kelimesinin dışına çıkacağını çok tahmin etmiyorum ama aklımızın bir köşesinde hissedar yaklaşımı diye bir dursun. Ne olur ne olmaz. Kontrol yaklaşımında da finansal ya da mali kontrol diyoruz. Birincisine, öbürüne operasyonel kontrol. Bunda şöyle basit bir ezberle girelim. Şimdi operasyonel kontrol, mali kontrol. Tamam, bize mali kontrol ya da finansal olarak soruldu biliyorsunuz. Finansal kontroldeki mantık şu. yüzde elli ve fazlası var mı? Yani iş ortaklığı ya da bağlı ortaklığımız mı? Eğer yüzde elli ve fazlasına sahipsek öbür şirketin tamamını alıyoruz. yüzde kırk dokuz ve eksiğine sahipsek hiç almıyoruz. Yani finansal kontrol ya hep ya hiç yöntemi benim için.
Ama yüzde ellisine bakacağım. yüzde elli ve fazlası varsa tamamı, yüzde kırk dokuz ve aşağısıysa hiç almıyorum. Bitti. Yöntem bu. Çok da üzerine düşmeye gerek yok. Operasyonel kontrolü hiç sormadı ama şunu söylüyor. Operasyonuna sahipseniz o işletmenin yüzde otuz, yüzde yirmi de demiyor. Bakın bunu hani uydurmadık. Bu çeviridir doğrudan. Bu yüzde yüzünü alın diyor. Bitti. Bize operasyon hiç sormadı bu arada. Bize bir de öz kaynak sordu. Öz sermaye yaklaşımında ya da öz kaynak yaklaşımında raporlama şirketinde şunu yapıyorum. Aslında birinci sınavda hepimiz bu mantıkla gittiğimiz için yine yanlış yaptık. Çünkü sera gazı sorusu çözmeyi çok şey yapmamıştık. Üzerinde de durmamıştık, bilmiyorduk. Şöyle, şirketin yüzde yirmisine mi sahipsin? Sera gazının yüzde yirmisine. on beşine mi sahipsin? on beşine, altmışına mı sahipsin? altmışını. Kaldı ki yirmi üç Kasım sınavında öz sermaye yaklaşımı soruldu. Birer tane sera gazı soru çözümü var. Burayı niye boş bıraktım? Diyelim ki şimdi sorularda bizim dikkat etmemiz gereken şey, önümüze upuzun bir soru soruluyor ve dört beş dakika zaman kaybedersek diğer sorulara zaman kalmıyor. Bizim bunu bir dakika içinde çat çut çözmemiz lazım tabiri caizse. O zaman sorunun sonuna bakacağız. Sorunun sonunda bana yaklaşımın adını verecek bir, iki, hangi şirket için raporlama yapacağımıza bakacağız iki. O zaman soruyu ona göre kurgulayacağız ki zamanı azaltacağız. Diyelim ki A şirketi var, B şirketi var, C şirketi var, D şirketi var. Uyduruyorum. Çok uyduruyorum şu an. Az sonra soruları da çözeceğim, kapatacağım. Bana ilk sınavda B'ninkini sordu. Yani A şirketi B şirketinin bilmem kaçına sahipti. A şirketi benim umurumda değil. Çünkü bana B şirketinin raporlayacağı sera gazı salınımını sordu. O nedenle A, B'nin bir kısmına sahipse A'yı görmezden gelecektim. O yüzden ilk bakmam gereken şey hangi şirketin raporlamasını yapıyorum? O da sorunun en altında yazıyor. İki, hangi tekniği kullanıyorum? Diyelim ki A'ya göre raporlama yapıyorum, uyduruyorum. A, B şirketinin yüzde otuzuna sahip. İşte C şirketinin yüzde altmışına, D şirketinin yüzde seksenine uydurdum. Öz sermaye yaklaşımı şu ya da öz kaynak yaklaşımı ya da hissedar yaklaşımı çok önemli değil. İki, finansal kontrol ya da mali kontrol yaklaşımı. O da önemli değil. Şöyle finansal kontrolde neye bakacağım? Hangi yöntemi kullanırsam kullanayım, A'ya göre işlem yapacağım için A'nın tamamını almak zorundayım. E, kendi sera gazı salınımım değil mi? Onu almam lazım. Öz sermaye yaklaşımında B'nin sera gazının yüzde otuzunu, doğru mu görüyorum? C'nin yüzde altmışını, D'nin yüzde seksenini. Öz sermaye bana bunu söylüyor. Bitti. A'ya göre raporlama yaptığım için A'nın tamamını, B'ye göre raporlama yapmıyorum. B'nin yüzde otuzuna sahip olduğum için yüzde otuzunu, C'nin yüzde altmışını alıyorum, D'nin yüzde seksenini alıyorum. Ama finansal kontrol yaklaşımında A'nın yine tamamını alıyorum. Kendi şirketim. B yüzde otuz mu? yüzde elli ve üstü vardı burada. Yok, B'yi hiç almıyorum. C'nin yüzde altmışı mı? Evet, yüzde elli ve fazlası neydi? yüzde yüzünü alıyorum. D'nin yüzde seksenine mi sahibim? Tamam, yüzde elli ve fazlasına sera gazının yüzde yüzünü alıyorum. Finansal kontrolün özelliği bu. Öz sermayenin öz kaynak yönteminin özelliği bu. yirmi bir Eylül sınavında der ki A işletmesi B işletmesi. Soruyu baştan bir kere oku, okusan çok ciddi zaman kaybı. O zaman önce sorunun sonuna bakıyorum. B işletmesinin muhasebeleştirmesi gereken emisyon. Yöntem nerede? Ha, finansal kontrol. Sorunun önce sonuna bakıyorum. Finansal kontrolde ne diyordu ya? O zaman B'nin kendisinin yüzde yüzünü alacağım bir. yüzde elli ve üstünün de yüzde yüzünü alacağım iki. yüzde ellinin altında kaldıysa hiç almayacağım. Bu da üç. Şimdi A işletmesi B işletmesinin yüzde seksenine sahip. A B'ye sahip. A benim umurumda değil. Madem böyle bir işlem yapıyorum, sınavda hızlanmak istiyorum. A'ya bakmıyorum. B zaten raporlama yapan şirket olduğu için kendisinin yüzde yüzünü alıyorum olduğu gibi. C'ye bakıyorum. C'nin yüzde altmışına sahip. Ha, yüzde elli ve üstü olduğuna göre, yöntemde finansal kontrol olduğuna göre C'nin de yüzde yüzünü alıyorum. D işletmesinin yüzde otuzuna, D'nin yüzde otuzu yüzde ellinin altında kaldığı için D'yi de almıyorum, A'yı da almıyorum. Beni böyle hızlandıracak bu soru. Ne yaptım? A'nın on milyon ilgilendirmiyor beni, geçtim. B'nin yirmi milyon beni ilgilendiriyor. C'nin sekiz milyon beni ilgilendiriyor. D beni ilgilendirmiyor. yirmi sekiz milyon ton. Bunu yapabildik mi? <laughs> Yapamadık. Çoğumuz bunu öz kaynak yöntemi gibi böyle yüzde seksenini aldık, altmışını aldık. Hatta A B'nin sahibiydi ya, A'yı alacak mıydık dedik. beş dakikadan fazla zaman kaybettik ve altmış dakika bize asla yetmedi. Ama ilk sınavı gördük. İkinci sınavda ne yapıyoruz? İşte takır takır böyle çözmek zorundayız. yirmi üç Kasım sınavındaki soru <coughs> soruyu baktılar ki çözmeyi öğrendik, <laughs> uzattılar. Şimdi hemen aşağı indim. A işletmesi güzel. A'nın raporlaması gereken tamam. Yöntem nerede? Ha, öz kaynak. İyi. Şimdi ne olursa olsun yöntemde A şirketi kendinin yüzde yüzünü alacak, bitti. Şöyle hızla bakıyorum. A yüzde yüzünü alacak dedim kendinin. Kendi şirketi çünkü. B'nin yüzde yetmişi tamam, öz kaynak yöntemi olduğuna göre artık yüzde elli ve fazlasına sahip olmak, yani kontrol sahibi olmamızın bir kıymeti yok. Ne kadarsa o kadarını alacağız. B'nin yüzde yetmişini alacağım. A B'nin yüzde yetmişine Finansal kontrolü bulunmaktadır cümlesi gereksiz bir cümle. Sadece akıl yorucu bir cümle. Orada sınavda hızla kafamızı yoran bir cümle. C işletmesinin A yüzde yirmisine sahip. Tam yüzde yirmisini alacağım bunun. Önemli etkisi bulunuyor. Geçiyorum. A işletmesi ile D işletmesi arasında. Burası çoğumuzun kafasını karıştırdı. Bana söylediğiniz kadarıyla yirmi bir nokta dokuz değil yirmi üç nokta bir buldunuz galiba bir kısmınız diyelim. Şöyle bir durum var. A D'ye sahip değil. A D'nin yüzde yirmisine yüzde ellisine sahip değil. A ile D arasında E ortaklığı var. O nedenle D'yi almıyorum. D'nin üzerinde bir hakkım yok. Benim E'nin üzerinde yüzde ellilik bir hakkım var. Bütün mevzu buydu. Sınav anıdır. İnsan düşünür düşünemez. Hem vakit kaybettirdi ciddi anlamda, hem vakit kaybettirmesinin dışında soruyu yanlış çözmüş olabiliriz. O nedenle çok ciddi kaybettirdi. Şimdi hemen geliyorum. A'nın tamamını alıyor muyum? bir milyon. Bitti. B'nin dört milyon. Yani dört kere yedi yirmi sekiz, iki nokta sekiz milyon. C'nin sekiz milyonmuş. iki kere sekiz on altı, bir nokta altı milyon. Bunu almıyorum. Bunu neyle çarpıyorum? otuz üç. otuz üç çarpı yüzde elli kaçtı? on altı buçuk muydu? on altı buçuk herhalde. on altı buçuk alıyorum. Hepsini topluyorum. on altı buçuk artı bir nokta altı artı iki nokta sekiz yirmi bir nokta dokuz yaptı. Bu sorular yine zorlaşacak. Ama bu sorularda ne olacak? Çok olsa şu olacak. A işletmesi B işletmesinin yüzde yetmişine sahiptir. İşte operasyonel kontrol hiç sormadı. Operasyonel kontrol sorusunun bir oturmuş bir şeyi yok kafamızda ama şeyi biliyoruz. Kuralı biliyoruz bakın. Kural da bana şunu söylüyor. Operasyondan kaynaklanan sera gazı emisyonunun yüzde yüzünü. Hani az önce diyorduk ya, A şirketi B şirketinin yüzde otuzuna sahip. Evet, çok az. Finansal kontrol yöntemine göre hiç almıyorum ama şu cümleyi bana söylemeli. A şirketi B şirketinin yüzde otuzuna sahip ancak operasyonundan sorumludur. O zaman yapacak bir şey yok. Operasyondan sorumluysa burada yüzde otuzu görmemem gerekiyor. Yüzde yüzünü almam gerekiyor diyor. Teknik böyle söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani karşımıza çıkarsa yapacak bir şey yok. Besmele çekip yürüyeceğiz. Soruyu bu şekilde çözeceğiz diye düşünüyorum. Umarım faydası olmuştur. Eğer böyle bir soruda hızlanırsak, bir dakika gibi bir zaman harcarsak, e, Roma rakamı tarzı sorularda biraz daha okuma şansımız olacak. Ama o soruların da en büyük sıkıntısı şu, yüzde yüz bilgi gerektiriyor. Yani hocam üçünü biliyorum, bir tanesini bilmiyorum. E şıklarda zaten o üçünü de veriyor, dördünü de veriyor, gitti. yüzde elli atma şansımız oluyor. yüzde elli atma şansımız nedense bende hiç tutmaz. Sizi bilmiyorum. Ee, başka bir de şöyle dediğim gibi konunun sınırı yok. Konunun sınırının olmadığını az önce söyledim galiba, çok emin değilim söyleyip söylemediğimden. A grubunun birinci sorusu gibi hani Neydi? Sermaye harcaması. Yani sermaye harcaması sorusu gerçekten sıkıntıydı. O soru buraya ait değildi. Ama bunun itirazını yapamıyorsun. Soru buraya ait değil diyemiyorsun. Soruda ancak teknik bir hata varsa itiraz edebiliyorsun. Dolayısıyla hani şunu söyleyecek çünkü T S R S ikide iklimle ilgili metrikler, yani metrikler vardı ya orada, hani sektörle ilgili metrikler vardı. Hani ücretlendirme, sera gazı ölçme vesaire. Bunların altında tabii sermaye harcaması vardı. Sermaye harcaması diye orada bir isim yok mu? Ondan sordum diyecekti. Dolayısıyla buna itiraz etmeye gerek duymadık ama bağımsız denetçilik sınavının kesinlikle ve kesinlikle finansal yönetiminde sorulabilecek bir soru tipiydi. Çok ciddi vakit kaybettik. Çözdük, çözmedik. Çözebildik, çözemedik. Hiç önemli değil. Ama orada ciddi vakit kaybettik. A grubunda olanlar ilk soruda vakit kaybetti. Dolayısıyla yetiştiremedi. İnşallah faydası olmuştur. İnşallah daha başarılı oluruz. Ee, ben altmış beş aldım. İki soru daha eksiğim var. Dolayısıyla hani soruyorsunuz diye söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Önemsiyorsunuz, soruyorsunuz. YouTube, YouTube kanalını izliyorsunuz, görüyorum. Yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hatalarım olmuştur, kusurlarım olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Kusuruma bakmayın. Başarılar diliyorum.